Hakikat nuru sönmeyecek Orhan inandı. Sabır eyleyip her şeyin sahibine dayandı. Gayba iman eden yiğide ahir ayandı. Sadakat deryasında yüzdü sadık olarak. Kırgız ellerini vatan eyledi yıllarca. Yaktı gemileri nefsi fısıltı yayınca. Gitti bütün efkarı Yaradanı anınca. Zikirin deryasına daldı zakir olarak. Ata yurdumun ovaları, yalçın dağları, dört nala gider kısrakları, yağız tayları, geleceğin ümitleri, gökçe balaları, baharın deryasına düştü cemre olarak. Koruyan, kollayan sahip ol Orhan Bey'ime, o zalim elinde esirken huzur neyime, Necatın gönder Yusuf'um dediğim eyime, huzurun deryasına dalsın veli olarak. Vefa dedi, kaldı gurbet ellerde sebatla. Çeyrek asırdır dönmedi hasretle inatla. Hain diyen zalim gel ihaneti ispatla. Yoksa yıkıl git müfteri bir rezil olarak. Yoksa yıkıl git müfteri bir rezil olarak. Rabbim bilirsin adın için hicret edeni, yanındadır yiğidimin bembeyaz kefeni. Dua ediyor yediden yetmişe seveni. Dünya ahiret felah ver Yusuf'un olarak. Dünya ahiret felah ver Yusuf'un olarak.